Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, on iki on sekiz Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Merkür sizin burcunuzda ilerliyor. Dolayısıyla gerçekten oldukça verimli bir süreç sizin için. Zihinsel enerjiniz, yaratıcılığınız çok güçlü. Oldukça hızlısınız. Zaten normalde de hızlı bir burçsunuz ama bu dönemde Merkür de sizi desteklediği için hayatınızın her alanında bir hızlanma, bir aksiyon söz konusu olabilir. Şanslı da bir hafta çünkü Merkür Jüpiter'den, Terazi burcundaki Jüpiter'den güzel bir üçgen alacak. Haftanın ilk günlerinde özellikle e, Salı'dan itibaren de Ay Kova'ya geçeceği için o hava enerjisi sizi yoğun olarak etkileyecek. Salı ve Çarşamba günleri e, hayatınızda böyle bir e, hızlı rüzgarların estiğini, sosyal hareketliliğin arttığını e, hissedebilirsiniz. Aşk hayatınızda romantik konularda teklifler olabilir, yeni tanışmalar olabilir, e, iş projeleriyle ilgili hareketlilik artabilir, seyahatler olabilir, geziler olabilir veya bunlarla bağlantılı organizasyonlar, planlar yapabilirsiniz. Hareketli bir hafta, şanslı bir hafta. Yalnız Neptün açısına biraz dikkat edin çünkü Merkür'ün Neptün'le de bir karesi olacak. Bu özellikle kariyer konularında, gelecekle ilgili hedeflerinizde biraz aşırı e, e, idealist olabileceğinizi işaret ediyor. Evet, büyük vizyonlar oluşturabilirsiniz, hayaller güçlü olabilir ama bunların da gerçeklerden çok fazla kopmamasına dikkat edin. E, gerçi e, Satürn açıları, Jüpiter açıları sizi bu anlamda destekliyor olacak. Yani Neptün her ne kadar sizi size hayaller kurdursa da bunların gerçeğe dönüşme imkanını da e, size sunacak gibi görünüyor. Yani şanslısınız. Bazı hayallerinize kavuşma konusunda şanslı ve verimli bir dönemdesiniz. E, Perşembeden itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Özellikle Perşembe, Cuma günleri daha çok hani kariyer konuları biraz öne çıkacak. Kariyerinize daha fazla odaklı olacaksınız. E, hafta sonuna doğru Güneş-Satürn karşıtlığı etkinleşecek. Yay burcundaki Satürn'den bir karşıt açı alıyorsunuz. Bu biraz görevler, sorumluluklar anlamına geliyor. Aynı zamanda otorite pozisyonları, hayatınızdaki e, nüfuslu kişiler ki bunlar aile büyükleri, ebeveynler olabilir ya da sözleşmeli ilişkileriniz, yasal bazı konular olabilir. Bu anlamda e, yapılması gereken zorunlu konular ya da geçmişten gelen ihmal ettiğiniz bazı kavramlar varsa onlar karşınıza çıkabilir. E, sorumluluklar ve görevleri önemsemeniz gereken bir dönem. Tabii ki Satürn enerjisi biraz böyle yaşam enerjisini kısıtlayan, e, biraz üzerimizde sıkıntı, baskı, kasvet yaratan bir enerjidir. Bu nedenle cuma, cumartesi günleri siz de bu anlamda kendinizi biraz daha yorgun ve sıkıntılı hissedebilirsiniz. Ancak iyi organize olduğunuzda ve görevlerinizi ihmal etmediğinizde bu Satürn'den de güçlü destekler almanız mümkün görünüyor. Cumartesi akşamından itibaren Ay Koç burcuna geçecek. Bu da biraz daha böyle artık iş ve görevlerden uzaklaşıp sosyal konulara yoğunlaşmanıza neden olacaktır. Pazar günü ise arkadaşlarla birlikte olursanız e, keyfiniz yerine gelebilir ve haftanın yorgunluğunu atabilirsiniz sevgili ikizler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.